Me complace amarte, disfruto acariciarte y ponerte a dormir. Es escalofriante tenerte de frente, hacerte sonreír.
Bugün geç geldin pencereye, doğrulmaya güç bulamadım. Çiçek gibi kokardın burnumda, artık kokunu hatırlayamadım. Yolum düşmedi o bahçeye, çiçekleri toplayamadım. Birden oldu olanlar, yeteri kadar koklayamadım. Boynuma geçen urganın ucundan tutup yakalayamadım. Savurup saçlarını gidişinin ardından bakamadım. Kollarımı hiç bırakmamak üzere sana dolayamadım. Belki de sana hakkındaki her şeyi anlatamadım. Otur karşıma, yak bir sigara, bak gözlerimin içine. İzlerin var artık her gecenin sessiz üstünde. Sussam da konuşsam da farksızı sağır birisine. Kelimeler manasız kalır dönüp giden birisine. Ayın ışığı örterdi ıssız bucaksız okyanusları. Sen bana bir adım atsan çekilirdi bütün sularım. Sahile vuran sayısız kör deniz kabuklarım saklardı kırılgan zırhıyla en değerli inciyi.
Me complace amarte, disfruto acariciarte y ponerte a dormir. Es escalofriante tenerte de frente, hacerte sonreír.
Çeyrek asır devirdiğim gece gördüğüm bir resim. Evrenin özenle hazırladığı bir çizim. Aklımda olmadan kalbimde gelişen merasim. Güzel bir kadının avcumda sakladığı benliğim. Hislerin sözlere döküldüğü mürekkepsiz kağıt. Yavaşça eriyen küle dönüşen bir ateşti veyahut yıldızların parlak gürültüsü içimi ısıtırdı. Gözümü alamadım şavkıyla parlayan bir yakut. Sevmezdim yağmurlu günleri ıslanıp direnmeyi. Bir bulut olup gökyüzünde savrulup tükenmeyi. Umursamıyorum artık bu rüzgar nereye götürür beni. Kafanı yukarı kaldır, hisset yüzüne düşenleri. Ölü sanılan bedende yeniden hayata tutunuş. Nefesin kesildiği anda dudağı yakan o dokunuş. Yok oluş, bilmiyorum, belki de yeniden doğuş. Şimdi daha iyi anlıyorum neden bu varoluş.
Me complace amarte, disfruto acariciarte y ponerte a dormir. Es escalofriante tenerte de frente, hacerte sonreír.
Daría cualquier cosa por tan primorosa, por estar siempre aquí. Y entre todas esas cosas.